Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Randomizer diyecektim az kalsın ki dedim de zaten birazını, bir kısmını. <laughs> Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi izleyicilerimizi aldık ve geldik Gomme H D odamızı kurduk. Fıstık gibi ne oynuyoruz? U S G Run. Hadi bakalım. Katıl butonuyla siz de katılıp herhangi bir seçenekten birisiyle katılıp destek olup siz de beraber bizimle turnuvalarda oynayabilirsiniz kardeşlerim. Haydi bakalım. Süper bir şekilde başladık şimdi. Güzel bir şekilde buralardan da toplayalım malzemelerimizi, odunlarımızı, kütüklerimizi falanımızı filanımızı. Ondan sonra hemen aşağı doğru ineceğim kardeşim. Let's go. Bizim doğduğumuz biyom güzel bir biyommuş bu arada. Her şeyimizi aldık. Şeker kamışlarımızı falan da aldık. Hadi bakalım, bir like atıp abone olmayı unutmayın kardeşlerim, canımsınız. Dediğim gibi katılarak da bizim gibi bizimle beraber bu turnuvalara gelebilirsiniz. Haydi bakalım. Aslında Bed Wars yapacaktım ki Bed Wars'ta Hypixel böyle e, bu tatil matil hastalık falan filan dolayısıyla galiba e, V I P haricinde kimseyi almıyordu server'a. Bekliyoruz abi, almıyor bizi server'a falan diyorlardı. Dedim madem öyle gelin boş geçmeyelim, şey yapalım. E, turnuvamızı Gomme H D'de U H C'ye çevirelim dedik. Geldik burada oynuyoruz. Hadi bakalım. Süper bir şekilde yardır Eşo, yardır. Eşo dayı elmaları topla. Eşo dayı elmaları alsana. Hadi bakalım. <laughs> Eşo dayı ne kadar bu kadar neden bu kadar neşeli? Çünkü abi burada oda kurabiliyorsun. YouTuber'a verilen bir değer var. Odayı çatır çutur açabiliyorsun. Fıstık gibi. Hoppala. Hop, böyle de yaptık, böyle de yaptık, böyle de yap. Bu ne lan? <laughs> Böyle de yaptım. Hemen iniyorum aşağıya doğru. Bunu da atıyorum. Bunu da atıyorum. Şunları da al. Şunları da al. Ondan sonra gidelim hadi. Hadi gittik biz. İlk bulduğum madene dalıyorum. Hiç af yok abi. İlk bulduğum madene direkt girişeceğim. Hadi bakalım, bunları da oduna çevir, kütüğe çevir. Sonra bunları da getir böyle yap. Bunu da böyle yap. Bunu da getir böyle. Hebele hübele hıe. Tamamdır, böyle yaptım. Güzel oldu. Şimdi kardeşim ilk gördüğüm madene buradan dalıyorum. İlk gördüğüm maden aha burası. Hey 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 hey. Bizim Diamond'a hemen ihtiyacımız var. O bir gerçek. Diamond olmazsa olmaz. Hadi bakalım, şöyle bir tabdan bakın isimlere. Mesela Junior Burns daha önce hiç görmediğim bir isim. Katılmamıştı. E, turnuvalara katılamamıştı. Kaçırıyor olabilirdi. Ve artık bizimle beraber turnuvada. Hadi bakalım. Şimdi hemen altınları alıyorum ve hemen malzemeleri falan yapıp çatır çutur oynuyoruz. Let's go lapis.
Lapisler. Hemen aşağılara doğru inmek istiyorum arkadaşlar. Hemen buradan da bunları böyle kaldır. Burada bir örümcek sesi falan duydum. Spawner olabilir mi olamaz mı bilmiyorum ama bir bakmak isterim. Şurada bir yerden geliyor da şu aşağıdan bir yerden geliyor şuradan. Aşağıdan bir yerden geliyor. Tepeden olamaz. Şuradan geliyor. Buradan geliyor buradan. Hemen nereden geliyorsa geliyor ya, ben vakit kaybedemem. Allah Allah. Bulamamışım zaten ben oraları. Görememişim zaten ben oraları. Ay çıldırtmayın insanı. Hadi bakalım şuraları şöyle yapalım. Hemen gelelim bunda. Hadi oğlum yapışma artık. Heh. Hoppala. Süper bir şekilde devam ediyoruz. Gelelim hemen bunları da böyle yapalım. Sonra keskinlik bir. Keskinlik bir. Uhu, yay. Şimdi al bunu, al bunu, al bunu, al bunu. Let's go, let's go, let's go. Şimdi heh, spawner buradaymış ya. Ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor, ne oluyor? Git, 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 git. Gelme! Gelme lan! Gelmeyin lan! Hadi bir kitap, düzgün bir kitap ne olur? Elma. Oltalık malzemeler, demir. Power dört ne? Power dört ne? Ben ne yapayım Power dördü ya? Aga. Aga düştü. Partiden düştü. Şuradan hemen aşağılara doğru inelim arkadaşlar. Aha. O da gitti. Arkadaşlar iki kişiyi kaybettik. İki kişiyi kaybettik bile oyundayken. Direnç var arkadaşlar. Nasıl öldünüz? Direnç varken nasıl gittiniz? Can yediklerim. Hop böyle yapalım hemen. Hemen buradan gelelim. Örsümüzü yapalım. Örsümüzü de yaptıktan sonra efendime söyleyeyim. Şöyle yapalım. Ve hemen gelelim. Böyle yapalım. Let's go. Let's go. Şimdi bunu böyle indirdin. Böyle geldin. Şu taraflardan bir yerlerden bakıyoruz. Heh, lapizler. Diamondlar. İşte bu. Lapizleri, diamondlar alıyoruz abi. Ehe. Diamondlar. Eşoya. Eşoya. Diamondlar. Diamondlar bana gelsin. Lütfen bana gelsin diamondlar. Şimdi bizim buradan geçmemiz de lazım. Bir yerden de su bulmamız gerekiyor. Heh, buldum. Hey. Arkadaşlar ben admin'e söyledim. Suyu bana ver dedim kimseye çaktırmadan. Biraz belli mi ettik biz hilemizi? Birazcık belli oldu galiba. Tamamdır. Sıkıntı yok. Bir şey olmaz ya, belli olsun. İyi olur, iyi olur. Güzel olur. İyi olur, iyi olur. Hop. Obala. Ne yapıyorsun sen? Gel ben buraya gel gel gel. Hobala hobala. Şimdi lan oğlum. <laughs> Bir tane daha mı spawner? Bir tane daha mı spawner? Ha, bir tane daha mı spawner? Hadi oğlum bak güzel bir şeyler gelsin. Power dört falan geldin. Kitap. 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 Yok. Yok. Gerçekten yok. Bu ne ya?
Bulamadık abi. Bir türlü kitap falan bulamadık. Neyse hadi hayırlısı. Hadi bakalım. Buradan aşağılara doğru bir inelim. Lapisleri bulduk. Diamondları da bulalım. Şurada diamond mı vardı lan? Diamond'ı görsem direkt üstüne çökeceğim de diamond'ı göremedim. Heh, gördüm. Haha. İşte bu dört vein. dört vein diamond. Ha işte bu. Hop. Hemen geliyoruz, bunu buraya atıyoruz. Süper. Let's go. dört tane kazalım hemen. Ver oğlum, ver ver. Heh. İşte bu kadar. Yazdık arkadaşlar. Düşmeyeydi, ölmeyeydi. İki tane arkadaşımız iyi olacaktı da. Ya niye öldünüz arkadaşlar ya? Canınızı yerim. Hadi bakalım. Tatlış tatlış oynuyoruz. Şimdi buradan da ben hemen büyülerimi falan yapmak istiyorum. Ne haber? Merhaba, hello Havagi. İki tane spawner bul, git power dört bul ya. Mükemmel değil mi? Harika. Şimdi şöyle. Şunu şunu at, şunu şunu at, şunu şunu at, bunu bunu at. Tamamdır. Hop böyle yapalım. Bunları böyle yapalım. Tamam. Ondan sonra gelelim buradan bir tane kitap buraya harcayalım. Tamam. Sonra gelelim bunu buraya attık. Bunu buraya attık. Buradan hemen kitaplardan bakalım bakalım nereye geliyormuş. Protection'lar falan geliyor mu? Geliyor ama <laughs> bizi rahat bırakmayacak. Burada bir sevgili kardeşimiz var. Gördün mü? Ne kadar tatlı. Değil. Tatlı değil. Şimdi kardeşim bunu buradan getir. Bunu buradan getir. Sonra getir bunu buradan birleştir. Sonra gel bunu buradan birleştir. Sonra bunu baltanın yerine al. Bunu da ikiye al. Tamam. Bu power dört. Yapasım yok ya, ben ya yapmayacağım. Şimdi hemen gelelim buradan. Ee, bunlardan hemen protection geldi. Protection eh, sharpness geldi. Hemen gelelim buradan. Ee, iki üç dedik. Buradan hemen taş kılıçlarımızı yapalım. O kitaplardan protection çıkartmak istiyorum çünkü arkadaşlar. Protection'ları çıkarttığımız vakit hemen tatlış tatlış oynayacağız. Hmm, gel bakayım kitaplar. Ee, sharpness mapness geldi. Geç. Sharpness mapness gelmesin. Hover geç. Geç. Ha, protection falan geldi. Atalım, atalım, atalım. Bunlar da yukarı gelsin. Bunlar da hemen bizimle olsun. Süper. Hemen araştırmalara devam ediyoruz. Eşo dayı yirmi dört tane diamond bulması halinde hemen koruma ikilerini yapacak. Yok bulamazsa yapamayacak. Bu kadar basit. <laughs> Hadi bakalım. Yukarıda bir ne var lan orada? Çiçekmiş o. Hmm. Buradan geç. Burası değil. Burası değil. Burası değil. Hop buradan geç. Burası da değil. Buralar hiç değil. Burayı kapat.
Diamond. <laughs> Diamond. Tek vein olmasın valla üzülürüm, ağlarım ha. Of, dört vein. beş vein. beş vein mi? Hop. Alırım bunları. Aha diamond orada da var. Aha gold orada da var. Heh. Hey. Ho. Bir dostumuz da abone oldu. Çok teşekkür ederim gerçekten. Canı yerim. Sağ olasın. Hemen geliyoruz. Böyle de yapıyoruz. Buradan da geliyorum. Böyle de yapıyorum. Hop. Hop tamamdır. <laughs> Risk. Risk. Eşo dayının göbek adı Risk. Şimdi bunu böyle, bunu böyle, bunu da böyle. Hmm, sen gel. Sen gel. Sen de gel. Hemen geliyoruz buradan. Protection'ımızı basıyoruz. Protection'ımızı sharpness olmuş. O neymiş öyle? Protection. Bu neymiş? O neydi kız? Dur o zaman şöyle birleştirelim bunları. Al. Al. Hey hey hey. Böyle birleştire birleştire yapıyorum. Üç buçuk dakika süre kalmış bu arada. Anam. Hah, orada insan. Hah. İşte bu. Hah. İşte bu. Gitme. Gitme ne olur. Saçma sapan yerlere diamond koymayın lütfen. Rica ediyorum. Hehe. Çok güzel oldu. Haydi. Yüksel oğlum Eşo. Yüksel oğlum Eşo. Gel bakayım buradan. Böyle alalım hemen. Tıkır tıkır. Let's go. Hadi lan. Heh. Şunları da getir, bunu da getir, bunu da getir, bunu da getir. Altınlar çok önemli bu arada. Kaç tane benim altınım var? dokuz tane gold'um şeyimiz varmış. Elmamız varmış. Bunları ben altın elmaya çevireceğim. Buraları da böyle toplayacağım. Heh. Toplanmamış bir yerler var mı? Toplanmamış bir yerlere hemen bakmak istiyorum. Höbeley höbeley höbeley. Rina rina rina. Cumpalli kallika. Çok güzel oldu. Heh, bunlar da iyi, bunlar da iyi, bunlar da iyi. Çok güzel. Of. <laughs> Tamam. Ee, bir kafalık yapacağız. Tamam. Bu da bu şekil. Okey. Gelsin. Hemen buradan lapislerimiz. Protection. Hemen buradan bir... Eh, abi ne uğraşacağım. Geleyim hemen buradan yapayım ya. Bir tane daha kafalık yapayım hemen. Gel bakayım protection. Heh, geldi. Şimdi bunu bununla birleştir. Ay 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Buna da bir protection lazım. Heh, tamamdır. Buna protection. Buna protection. Bunları giy. Sonra buna protection. <laughs> Çok güzel oldu. Harika oldu. Bir parça prot üçümüzü yapalım değil mi ya?
Mükemmel bir prot üçümüzü yapsak mı acaba? bir kırk iki süremiz varmış. Anında burada protection da var zaten. Hey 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 hey. Çok güzel oldu. Şimdi hemen buradan bir parça, şuradan bir diğer parça. Tamamdır. Şöyle yapıyorum. Bu ne kardeş? Prot. Heh. Prot tamamdır. Sen şununla bir birleş bakayım. Şunu bas, şu bir kalsın. Heh, şunları da şöyle bir yukarı al. Bunları da bir aşağı al. Hey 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 hey. Şimdi gelelim buradan bir örsümüzü atalım tekrardan. Prot iki oldu bu. Hemen gelelim buradan da bunu şöyle yapalım. Hey, Prot üç oldu. Harika. Kaç tane diamond'ımız var? altı tane de orada diamond'ımız ekstradan artmış. Hmm. Hızlı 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 eşo. Hızlı hızlı eşo. Speedy eşo. Aha vallahi orada gold buldum. Burada diamond buldum. Her ikisini de alacağım. Bunları hemen bir alalım. Of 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 of. Mükemmel. Harika, mükemmel. <laughs> Konuşamadım. Mükemmel. Mükemmel dedim. Duydunuz mu? Mükemmel. Hemen şurada yukarıda da goldlarımız varmış. O goldları da almak istiyorum arkadaşlar. Hebele hübele. Hebele hübele. Hı, atla oğlum. Çık oğlum. Heh, orada riskli. Alması riskliymiş. Buradan böyle çıkalım. Burayı da böyle toplayalım. Hey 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 hey. Harika mıyız acaba? Biraz fazla mı iyiyiz ya bu hecede? Ya bunu da alacağım. Hepsini alacağım. <laughs> Hepsini alacağım. İşte bu. sekiz, sekiz, on altı, bir tane de buradan on yedi. Bir tane de bende var on sekiz. Şunu bir yiyelim, canımız bir fullensin. Hmm. Demir baltamız da var zaten. Şunu da hemen atalım. Bunu buraya getirelim. Tamamdır. Sen gel bakayım bir. Onu yapmadan önce hemen gelelim buradan bir şuradan bir sekizliği yapalım arkadaşlar. Hobalay hobalay. Şuradan da bu şekil yaptık. Hop, tamamdır. Topla topla topla. Buraların hepsini alacaksın. Ondan sonra gideceksin. Rakiplerini aramaya başlayacaksın. Eşocuğum hadi bakalım. Çok güzel bir oyun oldu. Aha vallahi altın elma falan düşüyor lan. Güzel he. Hemen buralardan da toplama operation'ımızı bir yapalım arkadaşlar. Toplama operation. Eşo dayı topluyor elmaları. Eşo dayı alıyor elmaları. La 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 la. İşte bu. Getir bakalım. Getir bakalım. Hop. Hop alay. Hop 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 hop. Tamamdır. Bunları da alalım. Şunları da bir alalım. Ondan sonra yolumuza devam edelim.
Gelen giden var mı? Yok. üç iki bir P V P başlıyor. Başladı. P V P başladı. Şimdi hemen madem P V P başladı birazcık rakip arama, adam arama olaylarına başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Tatlış tatlış bir rakiplerimizi bulalım, bir arayalım. Oha, Bekir Hasan'ı kesti. Avasi de İbrahim'i kesti. Hadi bakalım. Şimdi güzel bir şekilde yardırıyoruz. Aha vallahi gördüm. Gel gel gel. Gel gel gel. Hop hop hop. Hop. Hop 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 hop. Haydi bakalım. Aldık yirmi dokuz gap. Bir tane de Golden Head. Şunları şöyle bir alalım. Altına atmayalım. Altına atmayalım. Orada Golden Head var. Ender Pearl var. Onların hepsini alacağım. Bunların hepsini atalım. Head'i alalım. Şunu alalım. Tamamdır. Bunlar yeterli. Hey, kim o? Berkay. Berkay. Kardeşim benim. La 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 la. Hadi bakalım arkadaşlar. Berkay kaçıyor. Canı yediğim. Berkay nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun Berkay? Berkay! Cengiz. <laughs> Berkay'ın elması da yok galiba. Berkay saldı. Teşekkür ederim. Ama oynasaydı. Elması varmış. Ama koruması keskinliği yok ki, o yüzden saldı. Keşke salmasaydın. Şey yapardın, oynardın ya. Arkamdan koruma üçlü bir psikopat koşuyor. Nasıl oynayayım eşodayım diyecek şimdi şu anda bana. <laughs> İki tane golden head'imiz de var. Ee, orada bir daha var. <laughs> Canı yerim ya. Gel gel gel. Buradan da aldık. Helmet full. Helmet full canı yerim. Helmet full. Helmet full. Helmet full. Tamamdır. Bunları da aldık. Hemen gidelim aşağıya doğru. Tamamdır. Hemen şimdi kasılma zamanı. Neyi kasılacaksın Eşodayım? Neyi kasılacağım hemen söyleyeyim. Malzeme toplayacağız. Birazcık böyle finale sağlamlaşacağız. Orada ben birini gördüm. Ah. Kardeşim bir tane melman vardı ya. Canı yerim. Uy. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bunları atıyoruz. Şunları atıyoruz. Şunları atıyoruz. Şunları atıyoruz. Şunlara. Şunların tamamını. Bunların tamamını attık. Şimdi gelelim. Burası güzel bir yermiş. Bir F üçte yapalım.
Ne oldu lan? Bunları niye attım ben? Heh, tamam şöyle yapalım. Bir pantolon. Şöyle gelelim. Bir büyü masasına atalım. Protection. Protection. Hadi bakalım arkadaşlar. Bizim İlker aradı. Fark edilmem İlker aradı. <laughs> Videoda olduğumu söyledim. Cani diyeyim. Hop. Şuradan hemen şöyle yapalım. Ee, bizim ayakkabıya da ihtiyacımız var. Hemen. Hop. Şunu da şöyle. Hop hop böyle. Hop. Bir de hop bir de böyle. Tamamdır. Şöyle. Hemen de bunları alıyorum. Koruma üçlerimizi yapıyorum. Rakiplerimizden düşmedi koruma üçler arkadaşlar. Düşseydi çok daha iyi olacaktı da. Maalesef düşmedi ya. Maalesef arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? O zaman fulleniyoruz arkadaşlar. Fulleniyoruz, fulleniyoruz. Fullenirken de bir yandan emniyeti elden bırakmayacağız. Nasıl emniyeti elden bırakmayacaksın şuradayım. Biz ne yaptık şimdi? Korumaç, korumaç, korumaç. Bir tane daha korumaç yapacağım kafalığa. Hop, tamamdır. Böyle yaptık. Hemen geliyorum. Bunu da buradan bu şekil. Bunu da buradan bu şekil. Ondan sonra böyle. Bunu da bu şekilde yaptık mı? Tamamdır. Full koruma üç olduk. Bir kez dört yapsam aslında çok daha iyi olacak. Ee, bir, iki, üç dedim. Şöyle yapayım. Çubuklarımız nerede bizim? Çubuklarımızı attık mı biz ya? Hop. bir, iki, üç. Böyle böyle yaptık. Hadi bakalım devam. Devam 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 devam. Hele hele hele. Koruma üçleri kendimiz yapmamız birazcık şey oldu. Bizi level olarak geriye attı arkadaşlar. Maalesef böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Ya şimdi daha tatlı olması için böyle şey olması lazımdı ya. Bizim işimize gelmesi için rakiplerden de koruma iki parçaların düşmesi lazımdı. Büyüsüz kalmış kardeşlerimizin birkaç tanesi. Arkasından koruma üçte bir adam koşuyor böyle. Ne yapsın adam? Hop. beş kişiyi aldık. Heh. Hemen şöyle bir atalım. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle bir yap. Bunu getir böyle yap. Sonra getir buradan hemen geliş. Git kardeşim git artık git. Heh.
Ha. Tamam. Hemen gidiyorum. Şu taraflara doğru. Hobaley hobaley. Hobaley hobaley. Güzel. Arkamızdan gelen giden var mı? Arkamızdan gelen giden yok. <laughs> Böyle bakmam da biraz şey oldu, kötü oldu ama olsun. Hop hop. Hobaley hobaley. Full koruma üç olduk. Kes dört de olacağız. Ondan sonra ben bir parça koruma dört yaparsam yaparım. Efe Bekir, Tolga Özdemir ve ben kalmışız. Aa, Umut falan yok. Allah Allah. Aa, X-Ray'im gözüktü tüh. <laughs> Arkadaşlar. Aa, X-Ray'im gözüktü tüh. Ha, border geliyor. Hemen buradan uzaklaşalım. Şöyle bir uzaklaştık mı? Tam olacak. Şöyle şuradan deldik mi? Tamamdır. Bir nedir bulsam? Süper olma mı? Gerçekten süper olma mı? Hmm. Alan kırka kırkta duruyordu zaten. Biz şu an her şeyi yaptık da bir kes dört yapacağız. Bana Happy Top'u lazım olan level sayısı şu anda kaç biliyor musunuz? Yarım. Bana lazım olan level yarım. Hı. Hemen şuradan kes dördümüzü de yapalım. Hemen bunu da böyle yapıyoruz. Headleri buraya alıyoruz. Biftekler de orada kalıyor. Daha da fazla altı elma yapmaya lüzum yok bence. Hadi bakalım canı yerim. Bütün katılan izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Hem YouTube katıl butonuna katılanlara hem de turnuvaya kaçırmayıp katılanlara teşekkür ediyorum. Ee, oluyor ya Border. Border beni bir salsana. Bir koruma dört yapayım istemiştim de. O isteğim pek de yerine gelecek gibi de gözükmüyor arkadaşlar. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Yok, olmayacak. Mm-mm. Rubeley. Buradan geçsem şöyle. Buradan da şöyle yapsam. Hello Havagi. Arkamdan birisi gelecekmiş gibi bir hissiyat var da. O hissiyat yüzünden böyle dakikada bir arkama bakıp bakıp duruyorum.
Yaparsak bir koruma dört yaparız. Keskinlik beş hayal gibi de. Çünkü birilerinden almamız gerekiyordu bizim bazı eşyaları. Yani kes dörtlü birini kesmemiz gerekiyordu falan filan. O olmadı. O olmayınca da maalesef bir, iki, üç, dört. Böyle bu ne ya? Ha. Aha. Şaka yapıyor olmalısın gerçekten. Bu höhö şakalık bir durum ya. Höhö şaka. Şimdi kardeşim geleceksin buraya. Alt üstü bir tane şundan vereceksin ya. Bir koruma vereceksin alt üstü ya. Verme lan, verme verme. Koruma dört yapmayayım, tamam hadi yapmayayım. Yapmayayım hadi koruma dört yapmayayım ya valla. Bu kadar kıymetli bir şeyse yapmayalım. U H C La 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 U H C. Vallahi arkadaşlar şu anda herkes şeyi bekliyor. Şimdi aha, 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 hop. dokuzuncu kata inmişiz on bire inek derken. Kardeşler, bizim bir şekilde düzgün bir madene daha çıkmamız lazım. E, sağlam, böyle diamond'ı maymundu olan bir yere mutlaka çıkmamız lazım. Sadece on birden değil başka katlara da bakıyorum. Ama yok. Yok. Bir türlü yok. Gravel düye deryasına düştük. Vallahi gravel deryasına düştük. Hebeley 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 hebeley. Kardeşim hani insan? Hani insan yok. bir otuz süre var zaten arkadaşlar. Finaldeyiz. Madende kimse de göremedik ki. Bir insanını görsek de dalsak. Bu ne ya? Full koruma üç olduk. Hı hı, sevmedim. Full koruma üç olduk da kes beşimiz yok. Koruma dördümüz yok. Eh, hmm, hmm. <laughs> Gerçekten. Eşi dayı çirkinleşiyor öyle. Hmm, bana ne olsun daha iyi olurdu falan. altmış saniye içerisinde deathmatch. Let's go. Oh, oh. altmış saniye içerisinde deathmatch'a gidiyoruz ve ondan sonra takır takır P V P'ler. Ne olur ne olmaz, gelir melir şimdi biri. Tahtayla oraları delme, kesmek, kırmak zorunda kalsın da. Hmm, yok sıfır. Tırt. Hmm, beğenmedim. Şimdi buraları böyle, buraları böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle aldık, tamamdır. Güzel oldu. Hatta ve hatta ne yapıyorum? Şunu buraya alıyorum. Bitti. on saniye sonra deathmatch var. on saniye sonra deathmatch var. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Gayet güzel. beş tane head'imin olması çok iyi benim bu arada. beş tane head aldık ya, o mükemmel oldu. Höbeley höbeley. Herkes yukarı mı çıkacak acaba? Hop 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 hop. <laughs> Ben bir hinlik yaptım da. <laughs> İkisi de bana bakıyor şimdi oradan. Gelsem mi gelmesem mi? La eşi dayıya dalsam mı dalmasam mı kıvamında bakıyorlar bana da. Keline batmayacağım zaten ya. Hop. Okey mi? Bakayım hele canı. Canı okey, tamam. Okeymiş canı. Hop hop hop. Hop. Bir saniye. Bir saniye. Full koruma açım. Full koruma açım. Yemek yemek. Ana yemek yemedim ben. Elma yemedim, doğru. Efe'yi tebrik ediyoruz. Full koruma üçüme güvendim. Elma yemedim, doğru. Evet. Bir sonraki U H C bölümünde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Ben de telefonla bari İlker'e döneyim hemen. Hadi bakalım, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.